Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri kent genelinde trafik kontrollerini sıkılaştırdı. Araçlarıyla yüksek ses müzik, abart egzoz kullanan sürücülere göz açtırılmıyor. Trafik polisi ekipleri akşam saatlerinde Karaçayır Mahallesi Ali Rıza Tekemen Caddesi'nde şok uygulama gerçekleştirdi. Ekipler tarafından yaklaşık bir saat boyunca yapılan uygulamada 50'ye yakın araç denetlendi. Motosiklet sürücülerinin de yoğun olarak kullandığı cadde üzerinde kurallara uymayan sürücülere cezai işlem uygulandı.
Kuralları biz sürekli uyuyoruz ama motosikletler bizi çok zorluyor. Bizim bir tek motosiklet sürücülerine şikayetimiz var. Hiç bizi dikkate almıyorlar. Biz de zaten daha dikkatli olmasak, yani bir de dikkatinizi çekeyim, sürekli motosiklet kazası oluyor. Bir de Bolu'da çoğaldı bu. Neredeyse haftada 2 gün mutlaka motosiklet kazası ve bunlar ölümlü kaçtı. Biraz da bizim önümüze atla atlayıveriyorlar.